Son zamanlarda çok böyle moda olan PRP yönteminden biraz bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 yıldır kullanılan bir yöntem ortopedide. Hatta daha öncesinde plastik cerrahi ve maksillofasyal cerrahide kullanılmış bir yöntem. Hastanın kolundan kan alınıp, işte steril laboratuvar ortamında özel hazır kitlerle kan alınıp, daha sonra bunun santrifüj denilen cihazla işlemden geçirilip oradan yoğunlaştırılmış trombositlerin enjektöre çekilerek hastada problemli yere yapılması şeklinde bir yöntem. En çok dizde, omuzda, tenisçi dirseği, aşil tendiniti, patellar tendinit, topuk dikeni en çok buralarda kullanılıyor. Özellikle de dizde osteoartrit denilen, halk arasında kireçlenme denilen hastalıklarda kullanılıyor. Faydasının çok olması için hastalığın genelde erken orta dönemleri olması önemli. Özellikle kireçlenmede. Yine dizde bağ lezyonlarında, menisküs yıpranmalarında, menisküs lezyonlarında kullanılıyor. Genelde eklemlerde iki kez yapılıyor, bir hafta 10 gün arayla. Hatta dizde 3 kez yapılmasını önerenler, öyle yapanlar da var. Orada tam bir standart yok. Faydası kişiden kişiye değişmekle birlikte amacı zaten trombositlerin tamir edici hücreleri, büyüme faktörlerinin taşıyan hücreleri olduğu için o bölgede hasar dokuların iyileşmesini sağlamak. Hatta son zamanlarda kaynamayan kırıklarda, eklemlerde kanlanma bozukluğuna bağlı kondral kıkırdak aşınmalarında da kullanılan bir yöntem.